Merhabalar. Öte Gezegen Keşfediyorum etkinliği ile alakalı küçük açıklamalar yapmak için bu videoyu hazırladım. NASA'nın öte gezegen keşfetmek için kullandığı bazı yöntemler var. Bu yöntemlerden bir tanesi de geçiş yöntemi. Geçiş yönteminde yıldızla gözlem yapılan cihaz arasına gezegen girdiği zaman çeşitli belirtiler meydana geliyor ve bu belirtilerden yola çıkılarak buradan bir öte gezegen geçtiği ispatlanmış oluyor. Normalde çok uzakta olan öte gezegenleri gözlem yaptığımız cihazda görmemiz mümkün değil. Yıldızına olan etkilerinden dolayı, ışık etkisi gibi etkilerinden dolayı biz buradan bir öte gezegen geçtiğini anlayabiliyoruz. NASA bu yöntemi kullanıyor. Biz de bunu modellemek istedik. Öğrencilere bunu anlatırken daha iyi anlayabilmeleri için uzay hakkında, yıldızlar, gezegenler, öte gezegenler hakkında farkındalık kazanmalarını sağlamaları için bunu somutlaştırarak bir model haline getirerek öğrencilere anlatmak istedik ve bunun için de bir etkinlik planladık. Şimdi burada biz Lego Ev 3 setini kullandık. Robotik seti. Burada bir medium motor var. Medium motor sayesinde öte gezegen yıldızın etrafında dolanıyor. Buraya bir görüntü sensörü koyduk. Görüntü sensörü de bu öte gezegenin hareketlerine göre veri alışverişini sağlıyor. Ve bunların kodlamasını yapmak için de ana beyni kullandık. Kodlamayı yaptıktan sonra sistemimiz hazır hale geldi. Şimdi tasarımı ben örnek olması açısından bu videoya koydum. Biz öğrencilerle böyle bir tasarım yaptık. Bu farklı tasarımlar da yapılabilir. Bunu öğrencilerin tamamen yaratıcılıklarına bağlı. Ve eminim çok daha iyi tasarımlar olacağını düşünüyorum. Şimdi ben bu etkinliği yapmak isteyen öğretmen arkadaşlarıma destek olması amacıyla bunun kodlamasıyla alakalı küçük bilgiler vermek istiyorum. Kodlama şu şekilde. Kodlamayı yapabilmek için Lego'nun programını bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Lego'nun programını indirmek için Google'a Lego Mindstorms EV3 Download şeklinde yazıyoruz. Çıkan sonuçlardan ikinci sıradakini tıkladığımızda buradan indirme sayfası açılıyor. İndirme sayfasında gerekli kontrolleri yapıyoruz. İşletim sistemi gibi, dil gibi. Türkçesi yok bu arada, İngilizcesini kullanacağız. Bu kontrolleri yaptıktan sonra download deyip bilgisayarımıza indiriyoruz. Bilgisayara indikten sonra da normal bir program kurar gibi kurulumunu sağlıyoruz. Kurulumunu sağladıktan sonra da artık programımız hazır, kodlama kısmına geçebiliyoruz.
Lego'nun programını indirip yükledikten sonra programımızı açıyoruz. Programımızı açtığımızda böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Sol üst tarafta lobinin yan tarafında Add Project kısmı var. Artı kısmına tıklıyoruz ve kodlama sayfamız, çalışacağımız sayfa burası. Burada Start blok kodu zaten hazır bir şekilde. Şimdi biz buna bir tane medium motor ekleyeceğiz. Medium motor da yeşil bölümde ilk sıradaki olan motor. Üzerine geldiğimiz zaman zaten isimleri yazıyor. Medium motoru seçip getiriyorum, buraya koyuyorum. İlişkilendiriyorum startla. Tabii şurada bir ayarlama yapmam lazım. Hemen motorun altındaki kısmı seçtiğim zaman biz süreyle çalışacağımız için yani motorun belli bir süre dönmesini isteyeceğiz. Dolayısıyla buradan on for second kısmını seçiyorum. Hemen yan tarafında sürati var. Sürati de 5 süratinde dönsün. Çok fazla hızlı dönmesini istemiyorum. 5 sürati gayet ideal oldu bizim çalışmamızda. Hemen yan tarafında da süre var. Ne kadar dönmesini istiyoruz motorun? Biz 20 saniye boyunca dönmesini istedik. Motor kısmının kodlaması bu şekilde. Şimdi bir de grafikle alakalı kodlama yapmam gerekiyor. Grafikle alakalı kodlama yapmak için yine öncelikle start blok kodunu seçmem lazım. Seçtim, koydum buraya. Şimdi grafik çizmesi için, yani motor dönerken sensörden algıladığı değerleri grafiğe dönüştürmesi için mavi bölümden Data Logging blok kodunu seçiyorum. Data Logging blok kodunu seçtikten sonra buradaki startla ilişkilendiriyorum. Tabi burada biraz ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Bu hemen grafik, kırmızı grafik işaretinin altındaki kısmı tıklayarak biz süreyle çalıştığımız için on for time kısmını seçeceğim burada yine. Yani süreyle bize grafik çizmesini istiyorum. Süreye bağlı olarak çizmesini istiyorum. Buradan dakika ve saniye olarak seçim yapılabiliyor. Biz saniye olarak ayarladığımız için buradan saniyeyi seçiyorum. Süre yukarıda 20 olarak belirlemiştik. Yine 20 olarak burada belirliyorum. Yani 20 saniye boyunca bize grafik çizmesini istiyorum. Hemen yan tarafında aralık var. Aralık da yani 5 aralıkla bize veri çizimi yaparsa yeterli olur diye düşündük. Hani bunu siz 10 yapabilirsiniz. Daha fazla yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Bu şekilde. Şurası 0 olarak kalabilir. Sonrasında biz buradan sensörümüzü seçmemiz gerekiyor. Sensörümüz ultrasonik sensörü seçtik biz burada. Aslında ilk başta biz renk sensörüyle çalışmayı planlamıştık ama renk sensöründeki veri alımı ve bunun grafiğe dökülmesi biraz zor oldu. İsterseniz siz bunu deneyebilirsiniz. Renk sensörüyle grafik çizdirebilirsiniz. Ama biz biraz daha düzgün grafik elde edebilmek için Ultrasonik sensörü seçtik. Ultrasonik sensörün üzerine geldiğimiz zaman da buradan santimetre olarak, yani aralıkların, mesafenin santimetre olarak ölçülmesini istedik. Ve bu şekilde burada da böyle gördüğünüz gibi zaten ultrasonik sensör görüntüsü çıkıyor. Sonrasında da stop program blok koduyla bu şekilde programımızı kapattık. Burada üst kısımlarda A ve 4 yazıyor gördüğünüz gibi. Port A, port 4 şeklinde. Yani ana beyin üzerinde A portuna bağlanmış. Bu da 4 portuna bağlanmış olarak görünüyor. Bunu istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Motor A, B, C, D portlarına bağlanabiliyor. Diğer sensörler ise 1, 2, 3, 4 portlarına bağlanıyor. Kodlama bu kadar arkadaşlar. Şimdi yaptığımız bu kodlamayı ana beyine, brick dediğimiz ana beyine yüklemek için brick ile bilgisayar arasındaki USB bağlantısını sağladıktan sonra hemen şuradaki F3'ün alt tarafında bir ok işareti var. Ok işaretine tıkladığınız zaman ana beyine bu yaptığınız kodlama yükleniyor. Sonra bilgisayar ile ana beyin arasındaki USB bağlantısını çıkartarak kodlamanızın tasarımınızda kodladığınız şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.